Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel yumuşacık poğaça tarifim var. İnanılmaz güzel oluyorlar. Kabardıkça kabarıyorlar. Lezzeti de muhteşem. Bütün ayrıntıları ile püf noktaları ile sizlere anlatacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımızın içerisine ekliyoruz. bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı instant maya ekliyoruz. Yoksa yaş maya da olur veya bir yemek kaşığı kuru maya da olur. bir yemek kaşığı şekeri de ekleyip şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Ve bu karışımı bir on on beş dakika maya köpürene kadar bekletiyoruz. Bunu yapmadaki amacımız daha hızlı ve güzel bir şekilde mayalı hamurumuzun kabarmasını beklemek. Özellikle benim mayalı hamurlarım güzel olmuyor, güzel kabarmıyor diyenler mutlaka bu ön aşamayı yapsın. Bakın bu şekilde köpük köpük olduktan sonra bir su bardağı sıvı yağını ekliyoruz ve dört yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. E, poğaça yapacağınız zaman eğer yoğurdunuz varsa mutlaka üç dört kaşık ekleyin ve farkı görün. Ekstradan yumuşaklık veriyor yoğurt. Ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben toplamda dokuz su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak hamur olana kadar un ilavesi yapın. Ee, bu tarz tariflerde unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Ben dokuz bardak kullandım ama sizler sekiz bardakta bitirebilirsiniz veya dokuz bardak yetmeyebilir, on bardak kullanabilirsiniz. Yani bir su bardağı un, e, oynayacaktır, etkiler. Lütfen kontrollü bir şekilde hamurunuzu yoğurun. Zaten ayrıntılı bir şekilde kıvamını göstereceğim. E, hızlı bir şekilde hamurumun mayalanmasını istediğim için e, ortasında tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. E, tuz mayanın aktifliğini biraz geciktireceği için e, unu ekledikten sonra tuzu dökmenizi tavsiye ederim. Hızlı bir mayalanma istiyorsanız. Güzelce elimin altında hamuru yoğuracağım. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde, ele yapışmıyor, yumuşacık bir hamur. Mayalı hamur yoğrulmayı sever. Bu yüzden bir üç beş dakika bu şekilde yoğurursanız çok çok güzel sonuçlar elde edersiniz. En azından bir üç dakika yoğurun. Yoğrulan hamuru tekrardan kabına koyacağım. Üzerine streç film örteceğim ve bir battaniye olur, sofra bezi olur. Ne varsa üzerine örtün ve sıcak ortamda mayalanmaya bırakın. Yaz aylarındaysa otuz beş kırk dakikada çok güzel bir şekilde mayalanır ama kışınsa eğer bir, bir saat kadar mayalanmaya bırakın hamurunuzu.
Hamurum mayalandı. Hazırlamış olduğum hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Ben toplamda on altı eşit bezeye böldüm ama on altı değil de on dört eşit bezeye bölün. Bir tepside tamamını pişirebiliyorsunuz. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitreydi. Altına da yazıyorum açıklamalar kısmını her zaman. Oradan da malzeme listesine ve e, kullanmış olduğum bardak ölçülerine bakabilirsiniz. Bu poğaçada istediğiniz iç harcını tabii ki kullanabilirsiniz. Kaşarlı, patatesli, lor peynirli, beyaz peynirli, kıymalı, ne arzu ediyorsanız, elinizde ne varsa yapabilirsiniz. Ve tabii ki boş da yapabilirsiniz. Bütün hepsi bittikten sonra bezeleme aşamasını ilk yapmış olduğum bezeyi alıyorum ve bu şekilde açıyorum. Önce kenarlarını görmüş olduğunuz gibi içe doğru katlıyorum ve rulo yapıp sarıyorum. Fırınımı önceden elli derecede alt üst ayarda fanlı bir şekilde ısınmaya bıraktım. Isınmış olan fırında süreceğiz. elli derecede, bunu unutmayalım. Ee, neden elli derecede? Çünkü ilk on dakika tepsi mayasını fırının içerisinde yaptıracağım. Bu şekilde çok hızlı ve güzel bir şekilde tepsi mayası yapılmış oluyor.
Alt üst ayarda fanlı elli derecede ısınmış fırına süreceğiz. on dakika elli derecede pişireceğiz. Ardından fırını yüz seksen dereceye getireceğiz ve yüz seksen derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye bırakacağız. Şimdi burada bir adet yumurta vardı. Beyazını ve sarısını ayırmadım. Bir çay kaşığı kadar da pekmez ekledim. Normalde tek bir yumurta sarısı bazen yetmiyor. Bunu da bu sefer yumurta akını içerisine kullanmadım. Dışına güzel bir şekilde hepsi yetsin diye bir adet bütün yumurta kullandım. Güzel kızarması için de pekmez ekledim. Tabii ki dilerseniz beyazını içine, sarısını dışı için kullanabilirsiniz. Yeterli görürseniz. Hazırlamış olduğum poğaçaların üzerine güzelce yumurta sarılarını sürüyorum. Ee, üzerinden bıçak ile geçeceğim, çizikler atacağım. Yapmasanız da olur tabii ki. Dilerseniz susam ve çörek otu ile süsleyebilirsiniz bu şekilde ama yoksa olmasa da olur tabii ki. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Beğendiyseniz tabii ki. Ayrıca yorumlarınız benim için çok önemli ve kıymetli. Ee, tek tek okuyorum, dönüş yapmaya çalışıyorum. Kanalımın büyümesinde gerçekten sizlerin çok büyük katkısı var. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Evet, yüz, ilk etapta ilk on dakika elli derecede tepsi mayası yaptırmış olduk fırında. Ardından yüz seksen dereceye çıkarıp alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişmeye bıraktık ve muhteşem bir yumuşaklıkta kabararak piştiler. Görmüş olduğunuz gibi hala e, poğaça çok sıcak. Sıcak olmasına rağmen e, pufluğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten hem lezzetli hem yumuşacık dört dörtlük bir poğaça oldu. İnanın bunu yiyen herkes çok beğenecek ve tarifini sizden mutlaka soracak. Çocuklarınızın beslenmelerine yapın, hafta sonu kahvaltıları için hazırlayın ama mutlaka yapın diyorum bu tarifi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.